Marmaris'te kuş ve kümes hayvanları ile ilgilenenleri bir araya getiren bir organizasyon düzenlendi. Ege Ornitoloji ve Ege Kuş Bilim Dernekleri Başkanlığı'nda düzenlenen organizasyona Muğla ve çevresinden kuş ve kümes hayvanı yetiştiricileri de katıldı. Ege Kuş Bilim Derneği Başkanı Fethi Halepliler yapılan organizasyonun amacı hakkında bilgi verdi.
Burada amacımız özellikle Marmaris, Muğla, Fethiye, Milas çevresindeki tüm kanatlı merak, meraklılarını bir araya toplayıp ayda bir iki defa özellikle Marmaris'te bir kuş marketi, hobicilerin bir toplandığı yer haline getirmek.
Muğla'nın diğer ilçelerinde bu tip organizasyonların daha önce yapıldığını fakat Marmaris'te ilk kez gerçekleştirildiğini belirten Halepliler, artık iki haftada bir bu tip bir organizasyonun yapılacağını söyledi. Halepliler organizasyonda evlerde beslenen kanarya ve muhabbet cinsi kuşların nasıl bakılacağı ve nasıl besleneceği konusunda bilgi paylaşımı olduğunu belirtti.
Ee, isteyen olursa, evet isteyen olursa karşılıklı olarak değişim ve satışlar da yürütülüyor.
Meraklarına.
Buradaki amacımız tamamıyla e, meraklı insanları bir araya getirip ihtiyaçlarını gidermek.
Yapılan etkinliğe katılan ve Muğla'da evcil hayvan dükkanı bulunan, aynı zamanda kuş yetiştiricisi olan Selahattin Boyaç, sergilemek üzere getirdiği kümes hayvanları hakkında bilgi verdi.
Benim kendi damızlık fazlalıklarım bunlar. Bunların içinde Light Sussex yıllık iki yüz seksen yumurta yapımı olan
Hangisi olur? Şöyle gidersek. E, aşağıdaki kafeste değil mi?
şu alt kafesteki beyaz kırçıllı şu an yaklaşık dört aylık olan bir hayvandır.
Tavuk mu horoz mu?
Bu horozu.
Horozu.
Yanındaki sarı olan dev koşin. Horoz özelliği bol paçalı olması. Horozu beş kilo, tavuğu dört kilo olur. Yıllık yumurta sayısı yüz seksen adede kadar yükselir.
Fethiye'den gelen bir yetiştirici de güvercinleri hakkında kameralarımıza konuştu.
Fethiye'den geldi.
Fethiye'de yaşıyoruz.
Elinizdeki kuşları bize anlatabilir misiniz?
Bu kuşların özellikleri şebap güvercin bunlar.
Farklı. Evet.
E, görüntü olarak işte güzellik olarak yarışıyor bunlar. Türkiye çapında yarışmaları oluyor. Federasyona kayıtlı kuşların hepsi. Öyle siyah olanlara Arap diyorlar, şebap Arap.
Hangisi olanı şu?
Bunlara Arap diyorlar, Arap cinsi.
Evet.
Yanındaki miski, öbürkülere de kürenk deniyor.
Ege Kuş Bilim Derneği Başkanı Fethi Halepliler, evlerde beslenen kafes kuşlarını tanıttı.
Bunlar içerisinde aslında Kanarya ırk, ırkları olarak bir güzellik ırkları, bir de ötüş ırkları var. Burada gördükleriniz Malinois, bunlar ötüş ırkı. Bunlar çok yumuşak öter. Gün boyunca evin içini şenlendirir. Bunlar